Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve. Şimdi gramer ilminden nahiv diyoruz. Nahiv ilminden ilk kitap Avamil kitabıdır. İmam Birgivi, Muhammed Birgivi rahmetullahi bunu yazmıştır. İzhar, bunun geniş olanına izhar deniyor. Bu avamildir. Amillerden, etkenlerden tesir edici olan lafızlardan bahsettiği için buna avamil deniyor. Avamil, amil kelimesinin çoğuludur. Amilun, amilane, avamilu. Avamil, amiller demektir. Kitapta 60 tane amilden bahsediyor. O yüzden bu kitaba avamil ismi verilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabın, Nahiv kitabının 190. sayfasındayız. Yani bu nahiv ile alakalı basılan kitapların Osmanlıca biliyorsunuz bu eskimez yazıyla kenarında kayıtlar var. Şöyle göstereyim. Sayfa numarası yukarıda 190. Avamil kitabın birinci sayfası. Elhamdü, bütün hamdler lillahi, Allahu Teala'ya mahsustur. Besmele ile başladık. Yani çekiliyoruz. Yani Allah'a sığınıyoruz şeytanın şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman Rahman ve Rahim olan Allahu Teala Hazretleri'nin ismi şerifiyle bereketlenerek okumaya başlıyorum. Elhamdü, bütün hamdler, bütün şükürler, bütün teşekkürler kime mahsustur? Lillahi, Allahu Teala Hazretlerine mahsustur. Ona aittir. Neden? Çünkü bütün nimetlerin sahibi odur. Öyle Allah ki Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan, alem, alamet olan şey demektir. Allah'tan başka her şey Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, kudretine, azametine alamettir. Biz bile alametiz. Bizim bir ustamız var, yaratanımız var. Bize bu konuşmayı görmeyi, bu vasıfları veren bir zat var. İşte o zat en mükemmel sıfatlarla muhtasif olan, yegane güç kuvvet sahibi olan, bütün mülkün sahibi olan alemlerin Rabbidir. Esselatu, salat, Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua, vesselamu, dünya ve ahiret sıkıntılarından emin olmak, selamette olmak, kim üzerine olsun? Ala Muhammedin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Daha kim olsun? Ve alihi, ali üzerine olsun. Al, ehli, ailesi, aile fertleri veya onunla beraber yaşayanlar. Ecmaîn deyince anlıyoruz ki hem ahli, ehli beyti hem de etrafında bulunan ashabı da buraya giriyor. Çünkü ecmaîn kelimesiyle tamamı tekitlenmiş, tamamı manasındadır.
Hatta bazı izah edenlere, şerh edenlere göre kıyamete kadar yoluna tabi olanların da hepsini buraya sokuyor. Ve ba'du, bundan sonra, neden sonra? Besmele'yi, hamdeleyi, hamdi yani salveleyi, selamı okuyup zikrettikten sonra besmele, hamdele, salvele zikredip zikrinden kurtulduktan sonra ben derim ki, yani bu da bir söz gizlidir. Ben diyorum ki ey muhatap, fe'alem, bilesin ki ennehu, durum şudur. İlem, fe'alem ilemdir yani. Emri hazır. Sen bil ki, tembih manası gelmiş burada. Bilesin. Neyi ennehu? Durum şu. Sana bir durum, bir konu anlatacağım diyor. La bütte, ayrılık yoktur. Mutlaka, mutlaka gereklidir. Son derece lazımdır. Kim için? Likülli talibi marifetil irab. Likülli talibi marifetil irab. Tersten mana verirsek buna zincirleme isim tanımlaması deniyor. İrabı bilmek talep eden her bir kişi için İrab meselesini, nahiv gramer meselesini bilmeyi talep eden, arzu eden, isteyen herkes için mutlaka lazımdır. Asla ayrılık yoktur. Neyden ayrılık yoktur? Min marifeti miyeti şeyin. Miyeti şey, yüz şey. Marife bilmek. Min marifeti miyeti şeyin. 100 şeyi bilmekten ayrılığı olamaz. Mutlaka 100 şeyi bilmesi lazım. 100 şeyi bilecek ki iraplama yapabilsin. Minha, evet. Sittûne 60 tane vardır. Minha o 100 taneden 60 tane var. Tüsemma isimlendirilir bu 60 tanesi. Ne diye? Amilen amil, tesir edici. İşte amil bak buradan geliyor. Ekserisi amil olduğu için bu kitaba avamil ismi verilmiş. Ve selasûne 30 var. Minha bu 100'den olan 30 var. Tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Mamulen, mamul diye. O da mamul yani amel edilmiş. Mamul diyorsun sen, fabrikanın mamulleri. Yapılan, ortaya çıkan şey. Ve aşeretun 10 tane var. Minha bu 100'den tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Amelen, amel, yapılan iş. Daha ve iraben, irab. İraplama yani kelimelerin sondaki hareketleri tayin etme meselesidir. Okudukça bunu anlayacağız. İrab. O halde feübeyyinu leke. Feübeyyinu, übeyyinu bak. Muzareden übeyyinu geliyor. Bu arada emsileyi unutmayalım. Übeyyinu ben beyan edeceğim. Leke senin için, sana. Biiznillahü Teala. Allahu Teala'nın izniyle sana açıklayacağım. Beyan edeceğim. Neyi? Hadihi selasete, şu üç şeyi. Neydi onlar? Amil, mamul, irab. Üç kısım demek bu kitap. Üç kısım.
Ne üzere açıklayacağım? Ala tarikil icazi. Kısa bir yol üzere. İcaz kısa. Kısalık. Burada kısa manasında. Kısa ve öz olarak sana meseleyi anlatacağım. Fi selaseti evvabin 3 bapta. 3 bölümde bunu tasnim ediyoruz diyor. Zaten amil, mamul, irab dediğimiz zaman da anlaşıldı. El babul evvelu, el bab bab, öyle bab ki el evvelu. Birinci bab ne hakkındadır diye soruyoruz. Fil amili, amil hakkında olucudur. Birinci bab amil hakkındadır. El babı sani, ikinci bab ne hakkındadır? Fil mamuli, mamul hakkındadır. El babu salisu, üçüncü bab ne hakkındadır? Fil i'rabi, i'rab hakkındadır. Evet. El babul evvelu, birinci bab ne hakkındaydı? Fil amili, amil hakkındadır. Ve hu amil, demek ki şu anda konumuz amil. Ve hu amil ala darbeyni, iki kısım üzere olur. İki kısımdır, iki bölümdür. Birincisi lafziyün, diğeri ve maneviyyün. Amil önce ikiye ayrılıyor. Lafzi, lafızda telaffuz edilen, ağızdan çıkan, manevi dediği de mana, bir manadır o. Fe lafziyyu, lafzi olan, ağızdan telaffuz edilen amiller, bunlar da ala kısmeyni, iki kısım üzeredirler. Semaiyun, birincisi semaidir. Diğeri ve kıyasi, kıyasidir. Semai, Araplardan işitilen, böyle işitilmiş. Kıyasi ise bunun bir kaidesi var. Kaideye göre tatbik ediliyor. O kaideye uyan kelime orada o ameli yapıyor. Ve semaiyyü, semai olan tis'atun, 9 tanedir, daha ve erbaune, 49 tanedir. Ve enva'uhu, nevileri ise hamsetün, 5 nevidir. Şimdi ne yaptık? Amil 60 şey. Ama bu amil ikiye bölünüyor. Ne oluyor ikiye bölündüğü zaman? Birisi lafzi oluyor, diğeri manevi oluyor. Lafzi 58 tanedir, manevi 2 tanedir. Lafzi de semai oluyor, kıyasi oluyor. Semai 49 fert, nevileri 5 tanedir, kıyasi 9 tanedir. Toplam 58, 2 de manevi amil 60. 60'ın taksimatını böyle hemen ne yapın? Bir şema çıkarın. Lafzi üzere yazın. Amil yazın yukarıya. Amil. Altına lafzi, manevi. Lafzinin altına semai, kıyasi. Semai 5 nevi, kıyasi 9 tane. En nevul evvelu, birinci nevi. Bunun şimdi neyin nevisi? Amil lafzi semainin birinci nevisi. Amil lafzi semai kaç neviydi? 5 neviydi. Birinci nevisi nedir? Hurufun, bir takım harflerdir. Öyle harfler ki tecürru, cer eder. Certmek harekeyi aşağı çeker.
Neyi cer eder? İsmen vahiden. Bir ismi fakat sadece. Demek ki bir takım harfler okuyacağız. Bunlar sadece bir ismi cer ediyor. Cer, kesre yapıyor. Tüsemma isimlendirilir bu harfler. Tüsemma bu harfler isimlendirilir. Ne diye? Hurufel cerri, cer harfleri daha ve hurufel izafeti, izafet harfleri. Cer demek çekiyor. Aşağı harekeyi indiriyor veya bağlı olduğu bir kelimeyi ona çekiyor. Ve izafet, huruf izafet, izafet demek nispet eder. Bir şey bir şeye nispet ediyor, bağlıyor. Ve hiye bu harfler, bu harfi cerler diyelim artık. Eşrune 20 tanedir. Birazdan okuyalım. El evvel birincisi el ba'u, ba harfidir. Nahu ne gibi? Amentü billahi levbasenne. Amentü billahi, bir de yukarıda ve bihi leubasenne var. İbarenin arasında da bir de ve bihi leubasenne. Amentü ben iman ettim kime? Billahi. İşte orada aradığımız ba harfidir. Allah lafzının sonunu cer etti. Daha ve bihi hemen orada arada bir kelime var. Bihi Allah'a yemin olsun ki leubasenne elbette diriltileceğim. Kesinlikle diriltileceğime de inandım diyor. Bu ve bihi'deki ba da hi zamirini cer etmiş. O ba yemin manasında, öteki de imanı Allah'a ekliyorsun. Allah'a imanı kalbine ekliyorsun. Ekleme manasında. Ve ikinci harfi cer min mindir. Amil lafz semain harfi cerler birinci nefis harfi cerler. İkincisi birincisi ba harfiydi, ikincisi min harfi. Nahu ne gibi? Tüptü min külli zembin. Misalinde olduğu gibi. Tüptü ben tövbe ettim. Tüptü nefsim mütekin vakti ben tövbe ettim. Tabeden çekerseniz tabe yetubu. Tabe çektiğiniz zaman tüptüye geliyor. Tüptü ben tövbe ettim. Neyden? Min külli zembin. Bütün günahlardan tövbe ettim, vazgeçtim demek. Burada aradığımız mindir. Külliyi cer etmiş. Ve salis üçüncüsü ilah iladır. Nahu ne gibi? Tüptü ilallah Teala. Tüptü ben tövbe ettim, yöneldim kime? İlallah Teala, Allahu Teala'ya. Burada ilah ne yaptı? Allah lafzının sonunu cer etti. Ve rabi dördüncüsü an an lafzıdır. Nahu ne gibi? Küfiftu anil harami. Misalinde olduğu gibi küfiftu ben men olundum. Neyden? Anil harami, haramlardan, haram işlemekten men olundum, yasaklandım. Burada aradığımız an harfidir. Harfi cerlerin kaçıncısı oluyor? Dördüncüsü. El haram kelimesini cer etti. Vel hamisu beşincisi ala aladır. Nahu ne gibi? Tecibu tövbetu ala küllü müznibin. Misalinde olduğu gibi. Tecibu vaciptir, şarttır, gereklidir. Ne? Et-tevbetu tövbe etmek, vazgeçmek. Neyden? Ala kim üzerine tövbe etmek Vaciptir, şarttır kim üzerine? Ala külli müznibin, her bir günah işleyen kişi üzerine tevbe etmek farzdır, vaciptir, şarttır yani. Burada aradığımız aladır, ne yaptık? Külliyi cer etti. Müznib ne kelimedir diye sorarsam size nasıl bir kelimedir? Ne diyeceksiniz? Müznibin, müznibin yani müznibun günah işleyici manasında ne olur yani? İsmi fail. Eznebe yüznibu çekerseniz eznebe yüznibi iznaben fehe müznibun. Günah işleyici demektir. Demek ki okuduğumuz kelimeleri de az çok yapmamız lazım. Geride öğrendiğimiz usullere tatbik etmemiz lazım. 5 tanesini şimdi okuduk. Böylece amil lafz-ı semainin birinci nevisi harfi cerleridir. Ne yaparlar? Önüne geldi bir ismi cer ederler, kesre yaparlar. Bu arada tabii ki evvelinde bulunan bir fiili buraya bağlıyor. Böylece bir bağlantı yapıyor, bir izafet dediğimiz nispet yapıyor. Olayı oraya ekliyor. Bunları ileride anlayacağız inşallah. Şimdi yapacağımız sadece maddeleri ezberlemektir.